Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Rim Abdurrahim. Evet. Karaburun'a doğru gidiyoruz. Karaburun semaları. Bakın şu an uçak üzerimize doğru geliyor.
Antalya'dan geliyor.
Bu mu? Antalya'dan mı geliyor?
O Antalya'dan.
Antalya mı acaba?
Belli belli. Bugün de kesemize bereket.
Tatlı. Uy.
Şimdi otursun.
Bak oturuyor.
Nereye?
Helal.
Gel gel. Çekeceğim mi?
Çok da koyacağım biraz.
Reis ya geldi ya. Kral ya.
Vallahi şu an bütün YouTube benim.
Allah kedi gibi bak.
Oo.
Evet arkadaşlar, bugün pazar günü. Ee, dün hiçbir şey yapamadım gördüğünüz gibi. Sabah zaten sadece böyle televizyon izledim falan. Ondan sonra zaten arkadaşlarla çıktık.
İşte moralim biraz değişikti. Hiçbir şey yapasım yoktu. Oluyor bazen böyle zamanlar. İşte bugün yapmaya çalışacağım yani çizme ve örgü. Ve e, dün eski kitabı bitirdim. Yani geçen kitabı bitirdim ve bununla başladım. Heyecanlı gibi duruyor. Bakalım yani onu okuyacağım. Ondan sonra anlatırım size zaten. E, dediğim gibi bir hedefim var bu ay, yani her ayda bir kitap okumak, bakalım. Olacak mı olmayacak mı siz göreceksiniz benimle <laughs> inşallah. Şimdilik kitabı beğendim. Ee, şey anlatıyor. Ee, böyle bir kadın, böyle kocası hep onu vuruyor. Ee, çok kötü davranıyor onunla. İşte bir gün karar verdi, kaçmaya karar verdi çocuğuyla. Ee, yani yeni bir hayat başlayacak, yeni bir isim, her şey yeni onun için. İşte bunu anlatıyor şimdilik. Bakalım ne olacak ama beğendim şimdilik yani. Yani ilgimi çekti.
C'est joli. Il y en a un deuxième. Il a dû trouver ça en brocante. Il y en a pas mal, hein. Qu'est-ce que c'est que ça? quatre-vingt-onze. Donc, on va en cuisine. On va goûter ça. cinq cents watts, une minute. C'est tout ce que j'ai fait. Bon.
Geldik. Hmm, güzel duruyor vallahi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi neredeyiz ya?
Merhaba. Venezya'dayız.
Ha, Venezia. Tamam.
Evet.
Hep unutuyorum o ismi ondan.
Aynen. Çok güzel hava bugün şansımıza.
Ama çok güzeldi. Evet ya. Çok beğendim valla.
Aynen. Sessiz sakin.
E, burası değişik yani.
Evet, baksana.
Güzel yani. Bak. İşte böyle.
Aynen.
Gezmeye geldik bugün.
Erkekler yokken gezmeye <laughs> geldik bizimkiler yokken.
Evet, aynen. <laughs> Ama güzel yani, beğendim valla.
Evet, ben de seviyorum. Sessiz sakin.
Evet. Ay kediye bak ya. Mışıl mışıl uyuyor. Sonunda oturduk.
Aynen. Yorulduk.
Vallahi. Yürüdük bir de.
Alışverişleri de yaptık.
Ay ne güzel.
Bayram.
Çok tatlı.
Ay çok güzel ya.
Bunlara da bak küçücük.
İnsan böyle olunca kız çocuğu diyor işte.
<laughs> Aynen. Şeyler.
Ben de döneyim aslında.
<gasps> Ay ne oldu? <laughs> Yok yok bu. <laughs> Çıkar.
Ha.
Tam gösteriyordum ya.
Allah korktum.
<laughs> Ben bastım gidiyor.
Ee, şu, e, sıvı yağ.
Bu neydi? Şey.
Şöyle yarım çay bardağı kadar koyuyorum. Çok yağlı da sevmiyorum.
Tamam.
Hı. Kalsın orada.
Kısır yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Öğreneceğim yani Derya'dan.
Şey, ben de çok biliyormuşum. <laughs>
Yok yok biliyorsun. Beğendim çünkü. İki kaşık neredeyse.
Aynen aynen iki kaşık.
Tamam. İşte ben işte bir kere yaptım ama. Nane koyacaksın.
Şuradan bir kaşık alalım. Evet.
Tamam.
Şöyle.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı koy.
Tamam güzel.
Ya döküldü yarısı. Neyse.
İki, iki buçuk bardak. Ha direkt orada koyarsın.
Hı hı.
Tamam. Ha ilk başta suda ha suda bekleyeceksin sandım.
Onu karıştıracağım. Ben onu bazıları öyle yapıyor da ben sevmiyorum öyle ya.
Evet evet.
Şu kadar yeter ya. Bu zaten kabaracak ya. Şişiyor bulgurlar.
Doğru.
Sonra şöyle bir karıştırıyorum ilk önce.
Bizimkiler de öğrenir bunu. Yani böyle değil de yani kuskisi diye bir yemek. O da ince bulgurdan ama böyle ya etli yapıyoruz biz onu.
Ha, siz etli yapıyorsunuz.
Böyle değil. Aynen. Bu sebzeli sayılır.
Aynen şey yeşil soğan, kıvırcık falan, maydanoz.
Aynen. Şimdi ne yapıyorsun?
Suyu ekleyeceğim.
Hı.
Bunu da kafama göre, aynen tarife göre değil.
Öylesine ha aynen. E, artık tarifi hmm.
Şöyle bir bakıyorum üstünü geçecek kadar.
Ha anladım. Hmm. Tam böyle üstün.
Şey diyormuşum, Adıyaman yöresi kısır.
<laughs> Öğreneceğiz senden bakalım. Derya'dan bir tarif. <laughs>
Maksimum yapabildiğim. <laughs> Şimdi kapatacağım, suyunu çekecek. Ondan sonra yeşillikleri ekleyeceğiz. Tamamdır.
Tamam süper.
Aynen. Yeşil soğanları doğrayayım ilk önce.
Şunu sevmedim.
<laughs>
En sevdiğim. Maydanoz fazla sevmiyorum zaten.
Ben de sevmiyorum maydanoz.
Tadını bozuyor gibi geliyor bana.
<laughs>
Sonunda kıvırcık ekleyip, pardon marul muydu bu? <laughs> Onu ekleyip bitireceğiz.
Marul. <laughs> Tamam. Yani son bu değil mi?
Aynen. Son sonra da limonla nar ekşisi.
Ha tamam. Yani sadece bu.
Aynen.
Biter sonra yeriz artık. Acıktım.
İnşallah. Evet, ben de acıktım. <laughs>
Üstüme güzel yeni bir şeyler almak istedim de ben. Ay o kadar iyi olur ki anlatamam. Ben de bir nefes almış olurum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve bayağı gezdik ve eğlendik. Çok güzeldi değil mi?
Evet, bugün çok güzel geçti.
İnşallah tekrar gezeriz.
İnşallah.
Ve kısır bayağı güzeldi. Beğendim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
İnşallah ben de denerim.
<laughs> İnşallah yaparsan fotoğraf at.
Evet inşallah tarifi de atarsın bana.
<laughs> Aynen atacağım.
<laughs> İnşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve e, abone olmayı da unutmayın. Ve yorumlara... Ayıp söylemedim. Ve evet aynen <laughs> tamam söyledim.
Yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Bir dahaki videoya görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.